Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An Ebi Hureyre radıyallahu teala anh, Hacere İbrahim aleyhisselam bisarete fedekale biha qaryeten fiha melikun minel muluki ev cebbarun minel cebabireti. Fekile dakale İbrahim bimra'atin hiye min ahsenin nisa feersele ileyhi en ya İbrahim men hâzihi lleti ma'ake kâle uhti sümme raca'a ileyha fekâle İlâ âhiril hadis sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen Nebi aleyhissalâtu vesselam. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz aleyhissalâtu vesselam arkadaşlar geçmiş ümmetlerin başlarına gelen hadiselerden birçoğunu beyan ettiği gibi peygamberlerin başından geçmiş olan hadiseleri de ifade etmekte. Birçok hadise e, Rabbimizin ayetlerinden bilinmekte ama e, bir kısmı da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinden öğrenilmekte. Zaten e, teferruatlar, tafsilatlar Rabbimizin de beyan ettiği üzere e, Efendimiz'e aittir. E, Kur'an-ı Kerim e, icmali bir kitaptır. E, tafsilatı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a aittir. Yani e, tafsilatını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yapmıştır. Rabbimiz icmalen bir şey emreder veyahut da bildirir veyahut da e, bir kıssayı haber verir. Tafsilatını Efendimiz'e vahyeder ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bunu bu şekilde hadis-i şeriflerde irat buyurur. Onlardan bir tanesi İbrahim Aleyhisselam'ın başına gelmiş olan bir hadise. Hacere İbrahimu. İbrahim Aleyhisselam hicret etti. Bisarete, Sara validemiz ile beraber hicret ettiler. Fedekale biha, onunla beraber girdiler. Karyeten, bir kariye, bir şehre. Fiha, o şehirde vardı melikün, bir melik, minel muluk, meliklerden birisi vardı. Ev veyahut da Efendimiz şöyle buyurdu. Cebbarun minel cebabireti. Ee, cebbar, katı, böyle kötü bir meliklerden bir melik manasında cebbar bir adam vardı melik. Fekile, o hükümdara denildi ki dakale İbrahimu, İbrahim girdi bimratin, bir kadınla beraber ki hiye, o kadın min ahsenin nisa, kadınların en güzellerinden olan bir kadınla beraber İbrahim şehre girdi de, diye ona haber verdiler. Feersele, haber gönderdi ileyhi İbrahim Aleyhisselam'a en ya İbrahim, İbrahim, ey İbrahim, men hâzihilleti, şu kimdir ki maake, seninle beraber olan kadın kimdir diye e, İbrahim Aleyhisselam'a sordurdu. O hükümdar, o veyahut da cebbar adam.
Kale, İbrahim Aleyhisselam dedi ki uhti, benim kız kardeşimdir. Sümme raca'a, sonra İbrahim Aleyhisselam döndü ileyha, o Sare validemize, yani hanımı olan Sare validemize döndü. Fekale ve dedi ki la tükezzibi, yalanlama, hadisi, benim sözümü sakın yalan, yalanlama, beni yalancı çıkarma. Fe inni, muhakkak ben ahbertuhum, onlara haber verdik, verdim ki enneki, muhakkak sen uhti, benim kız kardeşimsin şeklinde onlara haber verdim. İzahatını inşallah anlatacağız arkadaşlar. İlk önce kelime kelime mana verelim, sonra anlatacağız. Vallahi Allah'a yemin olsun ki in alel arzı, in alel arzı ma alel arzı demektir. Buradaki in e, may nafiye manasında arkadaşlar. Yeryüzünde yoktur müminun, bir mümin, gayri benden başka ve gayrı ki senden başka şu yeryüzünde benden ve senden başka bir mümin yoktur. Ee, öyleyse sözümü sakın yalana çıkarma, ee, söylediğimi sen de iyi belle diye ona e, tembihte bulundu. Feersele biha, ve Sare'yi gönderdi ileyhi, o hükümdara. Fekame, ve e, kalktı, davrandı o hükümdar ileyha, Sare validemize doğru e, davrandı. Fekamet, Sare validemiz kalktı. <clears throat> Tevadda, abdest alır oldu ve tusalli, namaz kıldı. Fekalet, ve şöyle dedi. Allahümme, ey Allah'ım, in kuntu, eğer ben olduysam, amentü bike, sana iman ettiysem ya Rabbi, ve bir rasulike, Resulün, peygamberin İbrahim Aleyhisselam'a da iman ettiysem, ve ahsantu, ve koruduysam ya Rabbi ferci, namusumu, illa ala zevci, e, kocam müstesna, İbrahim Aleyhisselam müstesna, e, namusumu da koruduysam ya Rabbi, fela tusallit aleyye, benim üzerime tasallut ettirtme ya Rabbi, benim üzerime musallat etme ya Rabbi, el kafira, şu kafiri benim üzerime musallat ettirme ya Rabbi. Fekutta, o hükümdarın nefesi kesildi. Hırıltısı, yani göğsünün hırıltısı duyulurcasına nefesi kesildi. Hatta ta ki rakeza, e, ayaklarını sallayarak yere vurdu. Hani insanların e, işte nefes alamayan insanın ayaklarını yere vurması gibi, yani nefes alabilmek için son bir gayret yaptığı gibi bu şekilde nefes kesildi. Biriciliği ayaklarını yere vurarak. Galet, dedi ki Allahümme, o e, Sare validemiz diyor, ey Allah'ım in yemut, bu sefer adam ölür duruma geldi. İn yemut, bu adam ölür ise yukalu, denilir ki hiye, bu kadın katel, kateletu, e, onu öldürdü, bu kadın onu öldürdü diye böyle iftira ederler ya Rabbi. Bu başıma kalır ya Rabbi, bu adamı e, iyileştir ya Rabbi diye dua etti.
Fe ursile, bu adam bu halinden salını verildi. Yani düzeldi adam. Sümme sonra kâme, yeniden kalktı, yine yeniden davrandı ileyha, Sare validemize kötülük yapmak için. Fekamet ve e, kalktı Sare validemiz, tevadda, abdest alır oldu ve tusalli, namaz kıldı. Ve tekulu ve dedi Allahümme, ey Allah'ım, in kuntu, eğer ben olduysam, amentu bike, sana iman ettiysem ya Rabbi ve bir rasulike, senin peygamberine de iman ettiysem ya Rabbi ve ahsantu ferci, namusumu da muhafaza ettiysem ya Rabbi, illa ala zevci, ancak zevcim, zevcim yani kocam İbrahim aleyhisselam müstesna, fela tusallit aleyye, benim üzerime musallat etme ya Rabbi, hazel kafire, bu kafiri benim üzerime musallat etme ya Rabbi, sen beni muhafaza et ya Rabbi diye tekrar dua etti. Fehutta, yine e, bu adamın e, hırıltısının sesi dışarıdan duyulacak şekilde nefesi kesildi. Hatta rakeza bireciliği, ayaklarını yere vurarak bu şekilde e, ne yaptı? Böyle nefes alamaz bir hale geldi tekrar. Fekalet, yine Sare validemiz dedi ki Allahümme, ey Allah'ım, in yemut, bu adam ölür ise feyukalu hiye katelethu. Muhakkak bu kadın bu adamı öldürdü diye diyecekler ya Rabbi. Fe'rusile fissaniyeti. İkinci sefer tekrar salını verdi. Yani ikinci sefer yine sağlığına adam kavuştu. Ev fissaliseti veyahut da üçüncü sefer. Yani iki sefer oldu veyahut da üç sefer oldu e, diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adına e, ravinin e, şüphelenmesi de söz konusu olabilir arkadaşlar. Tabi şerhlerine yeniden bakmak lazım. Veyahut da Efendimiz ikinci veyahut da üçüncü sefer diye böyle e, bu şekilde tereddütlü de söylemiş olabilir. Allahu alem. Ama büyük bir ihtimalle e, ravilerin e, şey yapması, Efendimiz ikinci seferde mi böyle dedi veyahut da üçüncü seferde mi böyle dedi diye e, yani şaşıran, şüphelenen e, raviler olduğu ihtimali daha fazla ama yine e, hakikatini Allah bilir. Yani iki sefer, üç sefer bu şekilde e, hadise vuku buldu. Fekale, o hükümdar dedi ki vallahi Allah'a yemin olsun ki ma erseltum, göndermediniz ileyye bana illa şeytanın, ancak bir şeytanı gönderdiniz bana, bu kadını göndermekle şeytan gönderdiniz bana şeklinde böyle söyledi. İrci'uha, onu döndürün, gönderin ila İbrahim aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam onu gönderin diye söyledi o hükümdar. Ve atuha, ve ona verin Hacer'e, Hacer'i e, yanında olan e, cariyelerden e, Hacer validemiz onun yanında idi. Hacer'i de ona verin dedi. Feracaat ve e, Sare validemiz döndü ila İbrahim'e, İbrahim aleyhisselama. Fekalet, ve dedi ki eşe'arte, iş'ar ettin mi? Yani bildin mi? Ennallah, muhakkak Allah kebetel kafira, kafiri perişan etti. Bunu bildin mi? Allah kafiri perişan etti. Ve ahdeme, ve e, e, hizmetçi verdi. Velideten bir cariyeyi de hizmetçi verdi. Tabi bu ve ahdemenin e, faili, tahtına müstetir ve faili Allah Zülcelal Hazretlerimize de gidebilir arkadaşlar. Ve hatta ahdeme o hükümdar verdi. Velideten e, cariyeyi bir e, hizmetçi verdi şeklinde o hükümdara da gönderebiliriz. Veyahut da Allah-u Teala Hazretleri verdi manasını da kastetmiş olabilir Sare validemiz. Yani e, cariyeyi yani e, Hacer validemiz de bana, e, Hacer'i de bana işte e, hizmetçi olarak verdi. O kafire de Allah ne yaptı? Perişan etti onu. Sen bunu bildin mi diye İbrahim Aleyhisselam'a bu şekilde söyledi Sare validemiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada konuşulacak çok işler var mutlaka ama çok kısa geçmeye çalışacağım. Çünkü zaten hadis-i şerif uzunca bir hadis-i şerif sayılır. Ee, burada İbrahim Aleyhisselam ve Hacer validemiz e, hicrete çıktılar. Yola çıktılar. Tabi Nemrut'un şeyinden e, kaçmak için olan e, o yolculuk e, olabilir Allahu alem. E, işte e, iman edenler olmadı, inkar ettiler, yalanladılar. Hatta ateşe attılar biliyorsunuz işte. Ondan sonra işte dini mübin İslam'ı insanlara daha fazla farklı yerlere götürebilmek için, İslam'ı yaşamak için ve yaşatmak için bütün peygamberlerin de yaptığı gibi ne yaptı? Hicrete çıktı İbrahim Aleyhisselam Sare validemizle beraber. Tabi böyle bir kariyeye uğradı. O kariyenin ehlinin, şey daha doğrusu hükümdarının evli olan kadınlara musallat olduğunu İbrahim Aleyhisselam bildi. Yani bir kadın ki evli ise e, o kadına musallat oluyor. Evli olmayan kadınlara bir şey yapmıyordu. Öyle olduğunu bildiği için İbrahim Aleyhisselam dolaylı bir yalan söyledi arkadaşlar. Ne dedi? Sen benim kız kardeşimsin dedi. Bu benim kız kardeşimdir dedi ve Sare validemize de tekrar dönerek sen benim kız kardeşimsin diye onlara bildirdim. Sen beni yalancı çıkarma, bu sözümü yalan, yalan etme diye ona tembihte bulundu. Şimdi bir peygamber yalan konuşur mu veyahut da bir Müslüman yalan konuşur mu şekline e, yani dönülür ise arkadaşlar burada e, dini mubini İslam'ı muhafaza etmek için, e, nefsi müdafaa etmek için veyahut da bir savaş esnasında, bir harp esnasında e, yalan konuşulabileceğini, daha doğrusu e, iki e, ihtimali, iki manası olan bir kelimenin yakın manası değil de uzak manasının alınabileceğinin e, cevazının olduğunu ne yapıyor? Ulema beyan etmiş oluyor. Bu hadis-i şerifin şerhlerinde anlatılmış oluyor arkadaşlar. Yani şimdi kız, bu benim kız kardeşim demekle beraber iki ihtimali var. Bir, gerçek manada kız kardeşim olabilir. İki, Din bakımından kız kardeşim olma ihtimali vardır. İnnemel müminune ihvetun, Allah Zülcelal Hazretlerimiz ayet-i kerimede beyan ediyor. Ancak müminler kardeştirler. Öyleyse işte yakın ihtimal nedir? Yakın manası nedir? Kız kardeşimin yakın manası nesep bakımından benim kız kardeşimdir. İşte yakın manasını almıyor da uzak manası olan dinde kız kardeşimdir manasını alarak İbrahim Aleyhisselam e, gelebilecek kötülüğü ve müminlerin ortadan yeryüzünden kalkması söz konusu olabilecek bir tehlikeyi ortadan kaldırmak maksadıyla bu benim kız kardeşimdir demiştir. Yalan da söylememiştir. Yalan değildir. Ama iki ihtimali olan bir e, yani bir kelimenin iki manası olan bir kelimenin uzak manasını söyleyerek aslında e, yakın manası gibi kastederek, yani dolaylı bir şekilde onların şerrinden muhafaza için yapmış olduğu bir kelime oyunu da diyebiliriz arkadaşlar. İşte e, bu hadis-i şeriften de anlaşıldığı üzere e, böyle bir durumda insan e, bir yalan konuşabilir mi? Buna benzer yalan söyleyebilir. Tabi e, peygamberler kendilerine bunları da çok büyük bir şey olarak görmüşlerdir. İbrahim Aleyhisselam'a ne zaman ki hani mahşer dehşetinde bütün peygamberlere gidilecek, işte bize yardım et, görüyorsun işte insanlığın durumunu biliyorsun ey Adem Aleyhisselam'dan başlayarak bütün peygamberlere dolaştıkları zaman, İbrahim Aleyhisselam'a geldikleri zaman ben Allah'a karşı mahcubum, ben Allah'a karşı bir yalan konuştum, yani onun için mahcubum diyerek şey gidin başka peygamberlere gidin diyerek kendisinin suçlu olduğunu itiraf etmiş. Halbuki tabi burada bir şeriat bakımından bir suç yok, bir günah yok olmuş olmasına rağmen zaten peygamberler masumdurlar, günah işlemezler, haram asla işlemezler, e, zelle yapabilirler. O zelleleri de kendilerine en büyük günah gibi görür, Allah'tan aflarını isterler arkadaşlar. Onun için burada işte e, savaş esnasında bir hile yapılabilmesinin cevazına veyahut da bir nefsi müdafaa için, e, ölüm tehlikesinden kurtulmak için veyahut da İslamiyet'in e, ne bileyim e, <clears throat> ortadan kalkmasının tehlikesini ortadan kaldırmak için e, şeklinde e, bir tehlikede e, dolaylı olarak bir şeyin, e, bir yalanın söylenebileceğinin cevazını bu şeyde, e, bu hadis-i şeriflerde e, anlatılmış oluyor. Fıkıh kitaplarında da bunların e, izahları, hükümleri beyan ediliyor arkadaşlar. İkinci olarak e, tabi İbrahim Aleyhisselam o a, hükümdara Sare validemizi gönderdi. Tabi Allah Zülcelal Hazretlerimiz ona, Sare validemiz bu işten haberdar değil. O çünkü bir peygamber değil. E, İbrahim Aleyhisselam'a bu hadis-i şerifin şerhlerinde, yani Sahih Buhari'nin şerhlerindeki e, kitaplarda bu izah edilmekte arkadaşlar. E, e, Rabbimiz İbrahim Aleyhisselam'ın kalbi mutmain olsun diye E, ona vahyetti. E, ve e, o Sare validemizi gönderdiği o hükümdarın e, sarayını bir büllür gibi, e, camekan bir e, şey gibi e, haline döndürdü. Bir akvaryum düşünün arkadaşlar. E, naklen İbrahim Aleyhisselam e, içeride ne oluyor, ne bitiyor olduğunu Mevla Teala ona naklen gösterdi arkadaşlar. Onun için sen kalbin mutmain ol, ben onu muhafaza edeceğim diye Rabbimizden güvence aldı. Onun için İbrahim Aleyhisselam gönül rahatlığıyla İslam'ın muhafazası için iki tane mümin kalmış yeryüzünde, onların hayatlarının devamı için ve e, Rabbimizin e, ne büyük bir e, kuvvete, kudrete sahip olduğunun diğer ümmetlere, diğer insanlara da aktarılmasına bir vesile olması adına ne yaptı? E, gönül rahatlığıyla yani e, bir şey olmayacağını, Allah onu muhafaza edeceğini bilerek ne yaptı? Allah'a tevekkül ederek ne yaptı? Sare validemizi e, o e, hükümdara gönderdi. Tabi burada Sare validemizin e, ne büyük bir Allah'a tevekküllü olan bir kadın, Allah'a ne kadar iman etmiş bir kadın ki Allah'a hemen secde ediyor, namaz kılıyor ve dua ediyor. Ya Rabbi sana iman ettim, peygamberine de iman ettim, namusumda muhafaza ettim ya Rabbi. Eğer ben böyle yaptıysam sen beni muhafaza et diye Allah'a sığınmasının ve Allah'a ne kadar güvendiğinin göstergesi olarak bu Sare validemizin bu hadisesi de gelecek olan bütün nesillere örnek teşkil etmekte arkadaşlar. Üçüncü olarak e, tabi <clears throat> burada acayip işler var, acayip hikmetler var, acayip cilveler var. E, kainatın efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın yeryüzüne teşrifine sebep olacak bir hadise vuku buluyor. Nedir? İşte Sare validemizin bu hadisesinden sonra o hükümdarın artık yani karşısındaki bir normal bir kadın olmadığını, Allah katında değerli, kıymetli, Allah'ın muhafazası altına alınmış olarak e, mevcut olan bir kadın olduğunu anlamış ve Hacer validemiz ki onun yanında, o hükümdarın yanında bir cariye idi Hacer validemiz, onu e, ne olarak e, işte hediye olarak Sare validemize ne yaptı? E, verdi. Tabi e, burada daha hadiseler oldu. O, o hükümdarın kızı da e, Hacer valide, Sare validemize yolluk yapmak istedi. Onlar kabul etmediler. Hani yolda gitmek için giderken yiyip içmeleri için kabul etmediler. Biri biz bir ücret almayız, bir, bir şey kabul etmeyiz şeklinde. Ama o yine de ne yaptı? Hazırladı. Bir takım şeyler şey yaptı. Hatta e, mücevheratlardan bazı şeyler de e, koydu. Ve Hacer validemiz de onunla beraber, Sare validemizle beraber o hükümdarın kızı hazırlayıp onlarla gönderdi. Ve Tabi sonradan Hacer validemizi Sare validemiz İbrahim Aleyhisselam'a hediye etti. Bu cariye senin olsun buyurdu. Sonra bizim çocuğumuz olmuyor. Hatta bunu azat et, onunla nikahlan, ondan belki çocuk olur, gözümüzün aydınlığı olur, gözümüzün nur, nuru olur diye İbrahim Aleyhisselam'a böyle bir teklifte bulundu. Ve İbrahim Aleyhisselam da onu azat etti ve nikahladı ve onunla izdivaç etti. Ve kim oldu? Hacer validemizden kainatın efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın soyunun geleceği, yani babasının, dedesinin e, ol, olacağı diyelim, Allah onlardan öyle babalar, dedeler halk edeceği işte e, İsmail Aleyhisselam e, dünyaya geldi. İsmail Aleyhisselam'ın soyundan da işte biliyorsunuz dediğimiz gibi e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelmiş oldu. Sonradan tabi Sare validemizin doksan küsür yaşında, İbrahim Aleyhisselam doksan küsür yaşındayken Sare validemiz de kocamış bir kimse mi olduğum halde bana mı e, Allah müjde veriyor ki benim de bir çocuğum olacak diye ayet-i kerimede beyan edildiği üzere yine e, Sare validemize de ne verildi? Bir çocuk ikram edildi ki İshak Aleyhisselam oldu. Yani Sare validemizden İshak Aleyhisselam ve diğer peygamber, Beni İsrail'in diğer peygamberlerin çok peygamberleri geldi. Ama Hacer validemizden de tek bir peygamber İsmail Aleyhisselam'ın evladının evladı e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyaya teşrif etti. Yani Sare validemizin kolundan, onun, onun oğullarından İbrahim Aleyhisselam'ın çocuğu olarak İshak Aleyhisselam ve diğer Beni İsrail'in çok peygamberleri dünyaya geldiler. E, Hacer validemizin e, evladı olarak İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu, Hacer validemizden olma oğlu İsmail Aleyhisselam'dan da tek Muhammed Mustafa oldu arkadaşlar. Bu yani kainatın efendisinin Muhammed Mustafa'sının e, nedenli seçkin olduğunu, nedenli Rabbimizin katında değerli ve kıymet olduğuna yeter ve artar bir delil olmaya arkadaşlar namzettir. Yani e, bütün peygamberler bakıyorsun Sare validemizin işte evlatlarından e, Beni İsrail'in peygamberleri geliyor. Ama Hacer validemizin oğlu İsmail Aleyhisselam'dan bu yana tek peygamber Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam geliyor arkadaşlar. Burada işte dediğimiz gibi çok hadiseler oldu, çok şeyler oldu, çok ibretler var, çok hikmetler var, çok dersler var, alınacak e, ne bileyim öğütler var. Rabbimiz, Mevlamız tas tamam almayı hepimize nasip eylesin. Tabi e, Hacer validemiz ile e, evlenmesi, ondan sonra İsmail Aleyhisselam dünyaya teşrifleri, ondan sonra işte Mekke'ye gelmeleri, Mekke'de Hacer validemizi orada bırakması, İsmail Aleyhisselam doğup orada e, bebek olduğu halde orada bırakması, Hacer validemizin Allah'a tevekkül edip sen bizi Allah'ın emriyle mi buraya bırakıyorsun dedikten sonra e, İbrahim Aleyhisselam'ın evet dercesine kafası, kafasını sallayıp yani onaylaması ve Hacer validemiz de eğer sen Allah bunu emrettiyse ben Allah'ın emrine amadeyim Diyerek Allah'a tevekkül etmesi ki yemek yok, içmek yok, insan yok, ülfet edecek bir şey yok, e, sığınacak bir ev yok, bir ocak yok, bir ağaç yok, e, güneşin e, ışınlarından, o e, sıcağından, hararetinden korunacak bir, muhafaza edilecek bir şey yok. Ol, olmadığı halde Allah'a tevekkül ederek bir başına çocuğuyla beraber Allah'ın emri olması münasebetiyle e, orada kalmayı kabul etmesi ve Safa ile Merve arasında dolaşıp işte yedi kere işte müminlerin de kıyamete kadar gelecek olan müminlerin de orada işte hac yapabilmeleri için, haçlarının kabul edilmesi için orada dolaşmasının emredilmiş olması acayip hikmetler. İsmail Aleyhisselam topuğu vurup da işte oradan zemzem kuyusunun, zemzem suyunun çıkması, Hacer validemizin onu bir havuz yapıp da e, meh meh işte dur dur diyerek veyahut da zem zem diyerek e, onu durdurması. Eğer de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eğer böyle yapmamış olsaydı Hacer validemize, İsmail'in annesine Allah rahmet eylesin, eğer öyle yapmasaydı zem zem deyip de onun etrafını e, çevreleyip de havuz yapıp da e, yani onu muhafaza etmeseydi de gürül gürül akmasına müsaade etseydi elbette gürül gürül akan bir nehir olacaktı diye Efendimizin yine Buhari Şerif'te e, anlatmış olduğu hadiseleri, acayip işler var arkadaşlar. Çok anlatacak, anlatılacak çok işler var. Tabi dediğimiz gibi e, hadis-i şerif birazca uzunca bir hadis-i şerif e, ama dersi çok büyük bir e, şey. Kainatın Efendisi Muhammed Mustafa'nın oluşu, dünyaya teşrif edişinin ilk e, şeyleri atılıyor haliyle çok hadiseler anlatılması gereken bir ders ama e, bu, bu kadar ile iktifa etmiş olalım inşallah. Zaman zaman yine yere geldikçe anlatmaya gayret ederiz. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz bu derslerden istifadeye hepimizi ikram eylesin. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, babalarına, dedelerine, nenelerine, e, Adem Aleyhisselam'a kadar gelmiş geçmiş ne kadar nes- e, ecdadı, dedeleri, e, kimleri var ise mümin olarak, muvahhid olarak hepsine Allah Zülcelal Hazretlerimiz rahmet eylesin. Tarafımızdan da onları mecur eylesin. Hacer validemize Allah ayrı ayrı rahmet eylesin. Sare validemize, İbrahim Aleyhisselam'a, İsmail Aleyhisselam'a ayrı ayrı Rabbimiz onlara rahmet eylesin. Hepsinin şefaati uzmalarına hepimizi nail eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.